Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki, ey insanoğlu diyor, aklın sana doğru yolu her zaman gösteremez. Aklın olayı görür de yorumlayamaz diyor. Dikkat ediniz, aklı Mısır Sultanı temsil ediyor. Rüyayı gören Mısır Sultanı'dır. Zayıf hayvanları, şişman hayvanları yediğini görmekle akıla levh-i mahfuzdan bir sır verilmiş. Kıtlık gelecek, derlenin toparlanın denmiş. Ama bunu yoracak bir gönle ihtiyaç var. Allah diyor ki ey insanoğlu, aklınıza ben sizin her zaman güzel şeyler veririm. Ama verdiğim düşünceleri yoracak, yorumlayacak bir gönle, bir Yusuf'a ihtiyaç var. Bu Yusuf olmadıkça size gelecek güzellikleri yorumlamak için bir Yusuf'unuz yoksa siz de diğer insanlar, nasıl ki Yusuf olmayan ülkeler hepsi kıtlıktan kırıldı. Arabistan'da, Habeşistan'da, o zaman Sudan'da, etrafındaki ülkeleri sayıyoruz. Hepsi kıtlıktan kırıldı. Bir tek Mısır ayakta kaldı. Hazreti Yusuf sayesinde. Çünkü kıtlığı haber verdi. Ee, buğdayları saklaması. Allah diyor ki, ey insan, aklından sana çok güzel mesajlar gelir. Sana daima doğru yolu gösterir ama bunu yorumlamak için gönül lazım. Yusuf'un lazım. Eğer Yusuf'un hala kuyuda duruyorsa yazık olur, sana istediğin kadar rüya da göstersem, aklına istediğin kadar prim de versem hiçbir şey elde edemezsin. Çünkü Yusuf'un kuyudan çıkıp, hapishaneden çıkıp yerine oturmadıkça aklın hiçbir faydası olmaz diyor. Bu kaide aşağı yukarı son on on beş yıl içerisinde dünya sosyologlarının ve psikologlarının insan yapısının ne şekilde gelişmesi lazım gelir şeklindeki tartışmalarının ciddi bir sonuç belgesidir. Çünkü dediler ki on dokuzuncu asırda efendim duygu denilen şey insanı şaşırtmaktan başka bir şeye yaramaz. Bir hastalıktır. Duyguya, hisse kıymet vermeyin. Şarkın enayi milletleridir duyguyla yaşayan dediler. Biz batılıyız, akıllıyız, akıl neyse onu götürürüz dediler. Nihayet götürdüler götürdüler. Marksizmin, komünizmin kucağına attılar. Ondan sonra aman Allah deyip şimdi yanına kaçıyorlar oradan.
Ve anladılar ki demek ki akıl götürmüyormuş doğru yere. Eğer akıl doğru yere götürseydi bunca bilgiler, bunca keşifler Marksizme götürmezdi. İşin açıkçası Marksizm kapitalizmden daha çok bilimsel yana çekti. Çünkü senin getirdiğin ilme göre diyor adam, haşa, madem ki Allah yoktur, dinler yalandır diyor. O halde diyor buyurun diyor hepimiz bir fabrikaya girelim, beraber çalışalım, devlet karnımızı doyursun diyor adam. Marksizm öyle başladı. Evvela Allah'ı inkar etti, sonra dinleri inkar etti. Ondan sonra da hadi bakalım bizim harmanımızı başımızdaki çoban kimse hangimize kemik atar, hangimize ot atarsa atsın dedi. Anladı ki çok yanlış ama iş işten geçti. Sonradan psikologlar, sosyologlar dediler ki biz yanlış yapıyoruz. Evet, doğudaki ülkeler, güneydeki ülkeler yani sıcak ülkeler fazla duygusaldır. Gönüllerine fazla rağbet etmişlerdir. Onun için de derlenip toparlanıp bir türlü zengin olamamış, menfaatlerini bilememişlerdir. Ama bizimki de olacak iş değildir. Baksana bizim nesillerimiz hep eroinman oldu, alkolik oldu dedi Amerikalılar. Aklın istikametini gösterdi. Akılda da etrafında kahinler vardı. Rüya yorumlayacak. Sahtekarlar vardı. Onlar da yanlış yorumladı. Allah yoktur, peygamber yoktur dediler. İşte bak nesil ne oldu? Madem ki Allah yok, peygamber yok mu? Seksin en iyisinin tadı nasıl çıkar? Eroinle. Getirin lan eroin dedi. Daha da nasıl çıkar? Alkolle, morfinle. Devlet ya cemiyet, evet dedi, cemiyet neymiş ya? Böyle de eksi hassasiyeti çıktı. De cemiyetin içerisinde kopuk bir takım adamlar. Anne baba dedi. Ne demekmiş diyor anne baba. Bak diyor şuradaki kedi anne baba diyor mu diyor. Gırtlaklıyor annesini. Senin benim gözümün önünden çabuk çekil seni gırtlaklarım diyor. İnsanları bu hale getiren işte o aklın etrafında dolaşan kahinler. Onun için diyor ki şimdi evet fazla duygusal olursak rahatsız oluruz. Dünyayı yürütmekte zorluk çekeriz. O halde akılla gönül arasında bir denge sağlayalım. Nasıl sağlayalım? Gönül ışık tutsun, akıl yürüsün. Bugünün psikolojisi, sosyolojisi on yıllık raporu bu. Duygular ışık tutsun, akıl yürüsün. Ayet-i kerime de aynı söyle bakınız. Sure Yusuf'ta. Yusuf ışık tutsun, Mısır Sultanı yürüsün diyor. Mısır Sultanı akıl, Hazreti Yusuf gönül ve duygu. Demek ki insanın mükemmel olup zararsız her türlü dünya tehlikesinden ve etkisinden sağ selamet kurtulabilmesi için formül nedir? Gönlün ışık tutması, aklın yürümesidir. Eğer gönül ışık tutmamışsa akıl bir gün sağa giderken sola giderken bir gün bok çukuruna düşer, mahkumdur. Işık yoksa. Eğer gönlü öldürmüşse, Cenab-ı Hakk'ın bir ayet-i kerimesinde diyor ki siz gönlünüzü üç kuruşluk menfaate sattınız. Bundan daha manyakça bir ticaret olamaz diyor. Çünkü sattınız, geri dönerken yolda çukura düşüp öleceksiniz.
Daha memleketinize varmadan üç kuruşluk menfaati, gönül, gönül neymiş dediniz, duygu neymiş, ben maddeye bakarım, paraya bakarım dediniz, mahvettiniz diyor. İşte aklı, mantığı, zekayı, her şeyi getirip yerli yerine oturacaksınız. Oturacaksınız ama ışığı mutlaka gönül tutacak. Sure-i Yusuf'un en can alıcı hikmetlerinden bir tanesi budur. Bakınız hapishaneden çıktı, geldi saraya oturdu. Saraya oturduktan sonra eğer Yusuf saraya oturmasaydı Mısır'da diğer Orta Doğu ülkeleri gibi kıtlıktan perişan olup yok olup gidecekti. Ama o ne yaptı? Sarayına Yusuf'u oturttu. Dünyada devamlı bir manevi kıtlık vardır. Bunun sebebi de nasıl ki hava kirlenmesi varsa, bunu hiç unutmayın. Biliyorsunuz hava kirlenmesi var. Herkes riayet etmiyor, kötü kömür yakıyor, egzozundan duman çıkıyor filan oluyor. Hele bir de birkaç tane manyak lider çıkıyor, milletleri birbiriyle harp ettiriyor, bütün havayı perişan ediyor. Buna hava kirlenmesinin asıl sebepleri bunlar. Nasıl hava maddeten kirlenirse manen de kirlenir. Hava manen kirlendiği için otomatikman manevi bir kıtlık doğar. Bir yerde bin kişi oturuyorsa bir mahallede, bin kişinin dokuz yüzü de Allah demiyorsa oraya ne melek uğrar ne hayır gelir. Bundan dolayı insanların üzerinde bir gasvet vardır. Üf be, içim sıkılıyor ama can sıkıntısı, sanki sıcaktan terleyecekmiş gibi değil, alakası yok. Bu bir manevi kasvettir. Bu manevi kasvetin çaresi ezan-ı Muhammedi'dir. Hatırınızda olsun, günün birinde bir yerde çok sıkılırsanız, iç bunaltımına girerseniz, hafif sesle hangi saatte olursa olsun bir ezan-ı Muhammedi okuyunuz. Kasvetleri, manevi hava kirliliğinin tek ilacı ezan-ı Muhammedi'dir. Allah böyle yaratmış, niye böyle? Böyle. Allah böyle yaratmış. İşte bu hava, manevi hava kirlenmesi olduğu için devamlı manevi kıtlık vardır. Bu devamlı manevi kıtlığın da çaresi Sure-i Yusuf'ta Allah'ın gösterdiği istikamettir. Diyor ki Allah, günün birinde gönlünüzde yedi başak açtıracağım. Sultanın, Mısır Sultanı'nın rüyasıdır çünkü. Yedi yeşil başak açtıracağım diyor. O yedi yeşil başak Fatiha'dır. Çünkü Fatiha'yı Cenab-ı Hak, Hak Sure-i Hicr'de tarif ederken وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَسَانِ وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. Ben sana hem Kur'an'ı verdim, hem yedi tane iç içe açılan inci verdim diye Fatiha'yı kastetmektedir. Ee, Sultanın rüyasındaki yedi başaktan kasıt Fatiha'dır. O Fatiha'nın sırrı içinde Günün birinde ben sizi düzlüğe çıkaracağım diyor Allah. Kıtlık yani gasvet, meskenet gibi sıkıntılardan müteessir olmayınız. Müteessir olmayınız ama müteessir olmayınızla kalmayınız. Gönül ışığına rağbet ediniz. Eğer gönül fenerini söndürürseniz yazık olur diyor. Gönül fenerini inşallah Cenab-ı Hak tekrar yaktı bu milletin. İnşallah hiç söndürmesin. Yalnız kendinizle Allah rızası için. İsterseniz Ramazan'dan Ramazan'a Müslüman olun. İsterseniz bayramdan bayrama Müslüman olun. Yalnız bir gün olduysanız tam onu icra edin. Bir ay olduysanız mutlaka icra edin. Allah demekten usanmayın. Allah demekten korkmayın. Bir şey yapmaz Allah demekten insana bir şey olmaz. Boş zamanınızda bir Allah deyin. Salavat-ı şerife getirin. Ne çarpılırsınız ne ürkersiniz. İnsanoğlu öyle bir acayibe geldi ki birçok dostlarımıza içim sıkılıyor deyince salavat-ı şerif oku diyorum. Babası geliyor diyor ki bizim oğlan salavat-ı şerif oku demişsin. Oğlan diyor üşütmesin diyor. Oğlan hepiniz üşütmüşsünüz zaten, üşütecek tarafınız kalmamış ki. Neyi üşüteceksiniz bir daha? Zaten hepiniz delisiniz. Allah demeyen delidir. Farkında değildir aptal. Bir insan üç günlük menfaatini düşünmezse biz deli demiyor muyuz? Bir adam çok savruk olsa, yarın yiyeceğini düşünmezse, parasını bugün dağıtsa, elbisesini çıkarsa, çıplak gezse deli demiyor muyuz? Peki ahireti düşünmeyen deyyusa ne denir? Delinin değil zır deli. Adam buradaki üç günlük dünyayı düşünüyor da Allah'ı düşünmüyor, ahireti düşünmüyor. Asıl deli sensin. Kumardan korkmuyor. Oğlum esrara alışır diye korkmuyor. İçkiye alışır diye korkmuyor. Her türlü e, şeyin içerisine, rezaletin içerisine girer diye korkmuyor. Esrardan korkmuyor, salavat-ı şerifeden korkuyor. Böyle manyaklar var içimizde. Yani çoğumuzda da var bu manyaklık ya neyse. Allah demekten lütfen korkmayın. Her zaman söylüyorum. Eğer nasip olursa ve söylemeye de devam edeceğim. Bir tek namaz kılarak hulusi kalple aman ya Rabbi. Görüyorsun işte ben ne kadar adi bir adamım. Müslümanım dediğim halde ilk defa huzuruna geliyorum. Beni affet. Rast getir, nasip et de. Nasip eder veya etmez. Üç günde bir kılarsın, altı ayda bir kılarsın. Bunlar hiç ayıp değil. Ama Allah neymiş, kul neymiş dersen Cenab-ı Hak ben sana gösteririm diyor. Benim ne olduğumu, dinin ne olduğunu aslında Allah aldırmaz. Bakın size bir şey söyleyeyim. Cenab-ı Hak görüyorsunuz her gün delindi delinecek dedikleri ozon tabakası delinip filan etmez. Sure-i Tebareke koymuş. Çatlamaz diyor, merak etmeyin diyor. on dört asır evvel Kur'an diyor ki çatlamaz diyor. İncelmek başkadır. O incelme kendi kirliliğimizden dolayı bir incelmedir. Arz üzerindeki insanlara zarar verecek eşiğe gelene kadar incelir, ondan sonra geri kalınır. Altında adam Allah'a sövüyor, dine sövüyor. Cenab-ı Hak da aman diyor, güneş ışınından zavallı ısınıp da hasta olmasın, kanser olmasın diye ozon tabakası koymuş. Senin haberin yok.
Bir takım ışınlar geliyor uzaydan, bir tanesi sana değse toz olursun. Perde koymuş, manyetik perde koymuş. Aman diyor, kuluma değmesin. Cenab-ı Hak elbette aldırış etmez. Senin ne aşağıda ne manyaklık ettiğini biliyor Cenab-ı Hak. Sonra bu gökyüzüne çıkan bulutları kimse düşünmemiş, fizikçiyim demiş, düşünmemiş, anlıyorum demiş, ilim adamıyım demiş. Gel bakayım, tut en büyük aliminden, gel bakayım mekana şuraya dur. Bulut neydi arkadaş? Su buharı. Su buharı kaç derece buhar kalır? yüz derece. Daha soğursa su olur. Daha soğursa kar olur. Sıfır dereceden akşam olur. Gel buraya. Sibirya'nın tepesinde şimdi bulut var mı? Var. Derece kaç? Eksi altmış. Ulan deyyus, Allah demiyor herifler niye kellelerine düşmüyor buz gibi? İnce ince yağmur yağmur yağıyor. Cenab-ı Hak rahmeti sonsuz. Ama bir şeye geliyoruz şimdi. Rahmeti sonsuz. Ama Allah diyor ki ben bu evrenleri yarattım, kainatı yarattım, melekleri yarattım, insanların ruhları yarattım, nefisleri yarattım, gönülleri yarattım. Ondan sonra bir imtihana çektim Eles'te. Ben sizin Rabbiniz değil miyim deyince hepsi aşığı bırakıp oyundan kaçtı. Ben de kapatıyordum. Bir defterin sayfaları gibi kapatıyordum alemleri. Herkesi yok ediyordum. Her eşyayı yok ediyordum. Ama sevgilim çıktı. O andan itibaren benim sevgilim oldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Evet Rabbimizsin. Bilemediler kusura bakma ya Rabbi dedi. Ve ben size bundan sonraki evrenlerin hayatını verdim. Ona karşı geleni parçalarım diyor Allah. Allah rahimdir. Herkes soruyor. Allah bu kadar merhametlidir. Kulunu niye yaksın, niye yesin? Ona karşı geleni parçalarım diyor. Kulağınızda bulunsun. Resulullah'a dil uzatanın dilini de parçalar, her tarafında delik deşik eder Cenab-ı Hak. Bunu kafanıza koyun. Onun için Resulullah'a saygılı olmaya mecbursunuz. Müslümanız diyorsunuz, Resulullah'a saygılı olun. Ondan sonra gir oyna çık oyna. O zaten sizi kötü yollarda büyük cürümlere sürüklemez. Allah hepimizi Efendimizin sevgisine layık etsin.